Çok güzelsin.
Su yiyordu.
Oui, tu souris. Noel pazarına geleceğiz birazdan ama öncesinde Sefa'nın kreşiyle ilgili bir bilgi edinmemiz gereken bir yer var. Oraya uğrayacağız. Şu anda şehir merkezindeyiz. Oraya nasıl çıkıp boyamışlar acaba? İşler olurken herhalde. Kameranın görüntü ayarlarını manuele aldım. Bir şeyler ayarlamıştım. Ama iç mekan içinde. Umarım güzel görüntüler çıkıyordur. Noel geçti ama Noel pazarı hala duruyor. Bu süper bir şey. Biz de görebileceğiz. Hiç görmemiştik bu sene. Mikrofonu unuttum yine. Alışmam lazım. Arkada dönme dolap. Paris'te Tuileries bahçelerinde olan Noel pazarına gitmiştik bir keresinde. 3 yıl oluyor galiba, 2-3 yıl. Oradaki Noel pazarında yediğim raklet sandviçi unutamıyorum. Çok güzeldi. Yani eğer bir Noel zamanı Paris'te denk gelirseniz raklet sandviçlerinden yiyin mutlaka. Mükemmel.
Şunlar peynir. Oyulmuş hep peynirler. Ha?
Makarna.
Çok güzel kokuyor. Makarna mı?
Ah, le fromage. Franchement, c'était des bêtes.
Değişik değişik peynirler var.
Ouais, c'est quel fromage c'est.
Mumcu. Aa, burada da dekorasyon. Şömine tarzı ne deniliyor bunlara ya? Ha, burada da kestane. Noel'in teması budur. La Crèche de Noël. Yani Hazreti İsa'nın doğumunu anlatıyor. Zaten Noel'de nedir? İsa'nın doğumunun kutlanmasıdır. Burası böyle önceden kuruluyor. Noel'den önce açılıyor ya. Kiliselerde de Noel'den önce dekorasyonlar oluyor. Sadece bebek olmuyor. Onun dışında Joseph, Yusuf diye çevirebiliriz. Meryem ve hayvanlar. Keçi, öküz ve koyundu sanırım. Çünkü Hristiyanlığa göre Meryem aleyhisselam şeyde doğuruyor. Bir ahırda. Ve o hayvanların ısısı, nefesi yeni doğan İsa bebeği ısıtıyor. Sonrasında da 25 Aralık'ta bebeği oraya koyuyorlar. Artık doğduğunu gösterecek işareti oluyor. Bu arada çam ağaçlarının üzerindeki yıldız da Hazreti İsa'nın doğumunu gösteren yıldız. Ve bu diğer üç adam da onun doğumunu kutlamaya gelen majiler. Tabi burada bir Türk satıcı var. Ve tabii krepçiler olmazsa olmaz. Al beni diyorlar hepsi. Size dediğim raklet sandviçi burada da varmış. Tartiflet. Ha?
Tartine raclette.
Tartine raclette, c'est comment?
C'est ça.
Ah, sandviç yok mu? Bak orada da var sandviç. Gelmişken bir Ren tur yapalım minik. Böyle tarih kokan sokakları çok seviyorum. Şurası gibi mesela. Geleneksel evler hala korunmuş. Komşular, bizim komşular şeyi takmış arkadaşlar. Nazar boncuğu. <laughs> Yunan restoranı. Menüsüne bakalım. Evet, lokum, baklava, helva gibi şeyler. Tatlılarda. Evet. Kuzu şiş. Yani musakka. Öyle şeyler. Bildiğimiz şeyler. Cacık. <gasps> Voilà. Rakı Türk. Rakı Türk yazmışlar.
Ha?
Evet. Evet, teşekkür ediyoruz. Oradan onlara. Buradan onlara. <laughs> Bakın eski zamanlarda şu en üstteki şey ile üst katlara su falan taşınıyormuş. Çekiliyormuş. Şöyle köşeleri de çok seviyorum. Ne kadar otantik görünüyor. Pizza yapıyorlarmış burada. Muhteşem.
Bunlar buraya. Bu şato.
Şato mu?
Evet.
Bu da şato. Bu da şato. Bu ev. Bu da, bu da, bu da. Bu da, bu da mama. Bu da mama.
Beraber geziyoruz. Meze. Burası da Yunan gibi bir şey herhalde. Ha. Akdeniz restoranı yazıyor. Köfte var. <laughs> Vous allez où?
Bu da mama.
Hola hola. Evet, ışıklar. Çok güzel değil mi? Aa, bak Sefa. Bak geyik var.
Oo! Burada içinde kim var bunun?
Bak.
Gel. Gel. Gel.
Geyik.
Bu da ters var.
Casse-noisette, evet. Vitrinleri göstereyim size. İkinci el kıyafet satış yeri. Ay ne kadar güzel süslemişler. Ne kadar güzel süslemişler burayı. Baksana mağazayı. Yani girmek istiyorum. Harika. Çok iyi.
Ali. Kuaför. Ne olmuş? Naki ne demek?
Boîte à
Ha. Mektup adamı. Ay yok. Harf adamı. Değil mi?
Je sais pas comment.
Harflerin adamı. Dram yazarı. Bu otelde doğmuş. Otel miymiş burası? 1816 30 Eylül'de. Ay ne kadar güzel renkli bir bina. Çok güzel. Yani buraya göre çok sıra dışı. <laughs> Rennes'de böyle renkli ve desenli evler bulmak zor. Hepsi daha sade renkler ve daha sade desenler. Buna nazaran değil mi?
Mhm.
Şu balkonda sarkan sukulentlere bayıldım. Ha bak. Otel de Bolas ne demek? Burada otel deyince bildiğimiz otel dışında başka anlamları da var değil mi otelin? Ne anlayabiliriz?
Je pense que c'était vraiment un hôtel. Mais maintenant, c'est plus un hôtel. La direction régionale des affaires culturelles de Bretagne.
Voilà voilà. Şuradan müzik aleti sesleri geliyor. Galiba enstrüman kursu falan herhalde. Piyano çalıyorlar. Chouette. Bunlar da Noel pazarında satış yapmaya gitmişler. Mutun mu gördün tatlım? Evet.
Aha, şişi alalım mı? Bak herkes orada sıra bekliyor. Şişilerde. Churros. Les boissons. Krep, gofre, beignet. Aa, benyeler var burada da. Akşamları daha güzel oluyor bence.
Oui, bah oui.
Işıklı.
Oui,
Evet. Ya un grand sapin.
Bu da kocaman sapin.
Oui. Koşsun.
Ulala. Gel sapana gidelim.
Birisinin emziği düşmüş, onu asmışlar.
Bir tane sapan yapıyorum.
Geyik, evet.
Bak baba,
Ah ouais, ils sont fabriqués en bois, ils sont trop mignons.
Evet.
Je dis, il faut pas monter dessus, il faut pas monter dessus. Mais tu peux les caresser. Non, non, il va pas être assez solide.
Oturmak için değil anneciğim, üstüne yazmışlar. Kırılabilirim, üstüme oturmayın lütfen. Ama bana dokunabilirsiniz.
Oh, burada da bu var.
Dememişler de onu ben ekliyorum. <laughs> Evet, alacağız onlardan.
Bu çikolatalar.
Bunlardan da istiyorum. Bunlardan da istiyorum.
Çikolatalı.
Çikolatalı yiyecek. Churros?
Çikolatalı. Ne getirdin?
Burada yiyebilirsin anneciğim.
Ben oturdu.
O ne, o kadarcık çikolataya 2 euro ödedik yani. 1,5 euro. Çikolatalı 5 euro. Ha, içinde de varmış. Çikolatalı 5 euro, çikolatasız 3,5 euroydu. Normal klasik olan churroslar, uzun inceler 12'lisi 7 euroydu. Ama 12'lisi çok gelir diye.
Croco, croco.
Oh, c'est bon. Est-ce que c'est bon?
Evet.
T'es content?
Evet.
Hein? Mutlu musun anneciğim?
Evet.
Süper. Güzel mi?
Evet. Bum bum yapıyor. Bu ne bum?
Tabii şehir merkezine geldiysek Sefa'nın atlı karıncasına da bindirmemiz gerek. Hemen ileride. Babası hala istiyor yine. Bu sefer Sefa'nın bir arkadaşı var. Yanında birisi var. Işık gösterilerini izleyecektik. Ama 40 dakikamız daha var başlaması için. O yüzden gidip bir yerlerde bir şeyler yiyelim bari beklerken dedik. Çünkü dışarısı çok soğuk. Bir şeyler yiyelim deyince de benim aklıma ilk gelen şey hamburger. Black and White'a gidiyoruz. Bu krepçi de sevdiğim yerlerden. Çok güzel krepleri var. Ay, hızlı hızlı gidip girmek istiyorum hemen çünkü çok soğuk, çok üşüyorum. Puanlarımız birikmiş ve ayın birinde bitiyor.
Ah, faut pas appuyer sur tous les boutons, après ça va plus marcher, après il va nous gronder.
Biriken puanımızla en yüksek 75 puan olan eşimin sevdiği burger'ı alabiliyoruz.
C'est pour payer, mon fils, tu vois. Tu vas voir, papa il va payer, tu verras comment c'est.
Onu seçiyoruz. Hop. Ay, seçemedim galiba. Seçtim. C'est offert. Ha, süper.
Sen burada mı yiyeceksin?
Tamam.
Orada çıkabilirsin, evet, oradan bakabilirsin.
Arabalar görüyor.
Evet, arabalar geçiyorlar. Hı?
Ne? Bak yes.
Evet. Otobüs. Bekliyoruz siparişimizi. Ne yiyorsun? Pomme de terre mi?
Hamburger. Alakası.
Hamburger yiyorsun. Çok güzel. Bak içinde sos da var. Ben eldiven istedim bir de. Meksika. Benim istediğimden yokmuş. Meksikalıyı deneyeceğim. Yumurtalı. Eşimin favorisi patatesli tarzında.
Ben kapı.
İnanılmaz soğuk. Yemeğimizi yedik, daha da üşüyoruz. <laughs> Yemek yiyince böyle bir üşüme gelir ya. Bir de acıkınca. Şimdi evet, zaman geldi. Işıklandırmaları izleyeceğiz. Ha, öncesinde söyleyeyim. O Black and White Burger'ı daha önce de tavsiye etmiştim. Yani işbirliği değil. <laughs> 100 kişilik izlenen bir kanalı kim işbirliği yapsın? Her neyse. Bu arada helal seçenekler içinde Paris'e gelirseniz, örneğin Paris'te de var. Helal seçenekler içerisinde güzel bir Fransız tipli burger yiyebilme şansınız olur burada. Çünkü mesela Manten diye bir şeyi var, burgerı. Onun içinde raklet peyniri falan var. Patatesle raklet peyniri. Aynı bizim raklet gibi işte burada yaptığımız. Onun burgerlaşmış hali. Güzel bir deneyim olabilir.
Pas filmer le jury à Lafayette.
No.
Des jolies lumières et tout. Ouais.
Gören de akşamları da canlı buralar sanacak. Her zaman böyle değil yani. Noel ışıklandırmaları var. Şimdi tatil. Herkes tatilde. Çocuklar tatilde. Bu sebepten ötürü yani canlılık var sokaklarda bu saatlerde. Normalde bu saatlerde böyle insan bulmak kolay değil. Tek tük insan dolaşır buralarda belki. Ama saat de geç değil gerçi. Saat daha 7 olmadı. Hava çok karardı ya, o yüzden şey geliyor ama. Evet, görüntülerimiz burada. <gasps> Çok güzel.
Güzel bir yer bulalım.
Au fin fond de son poulailler, la poule coucou de la bâtinait son nid. Au travers du grillage à poules de l'autre côté de la rocade, c'est Noël. La ville brille. Quelle idée, quelle cocarde! La poule coucou part en vrille. C'est décidé. Elle fait le voyage. À tire d'aile, elle traverse le grand boulevard. Cette année, mes chers amis, Coucou fêtera Noël en ville.